Karakteri menfaatlerine göre şekillenen zavallı insanlar, Allah bizi onlardan uzak tutsun. Amin. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben eşi de gördüm, dostu da gördüm. Kardeşi de gördüm, arkadaşı da gördüm. İyi günümde bana koşanları, kötü günümde yalın ayak kaçanları da gördüm. Aziz dostlar, dostlara dikkat edin. Ya Rabbi, iman ile özümüzü, edep ile yüzümüzü, haya ile sözümüzü, Kur'an ile ömrümüzü, kelime-i şehadet ile son sözümüzü söylemeyi nasip et. Amin, amin. Dünyanın 7 harikası. 1. Görebilmek, 2. Duyabilmek, 3. Dokunabilmek, 4. Tadabilmek, 5. Hissedebilmek, 6. Gülebilmek, 7. Sevebilmek aziz dostlar. Allah bunları bize vermiş. Mutlu olmak istiyorsan gururu bırak aziz kardeşim. Gönüller almaya bak, gönüller yapmaya bak. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim aziz kardeşlerim. Sonuçta insan çok da takılma aziz kardeşim. Güneşi seviyorum der, gölgeye koçar. Yağmuru seviyorum der, şemsiye açar. İnsan neticede Allah'ım beni, ailemi, sevdiklerimi ve kalbi temiz olan herkesi görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden koru ya Rabbil Alemin. Amin. Ecmain. Sevgili kardeşim, haram nedir? Kana karıştığında tüm organları zehirleyen, bedene girdiğinde ahlakı duyguları alt üst eden, eve girdiğinde ise huzuru alıp götüren en büyük hastalıktır. Haram. Lütfen haramlardan uzak duralım. Kanuni Sultan Süleyman şöyle diyordu hocasına: meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah mı karıncayı kırınca? Hocası cevap veriyor. Yarın Hakk'ın huzuruna varınca Süleyman'dan hakkını arar karınca. Aziz kardeşlerim, lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hiç kimseyi yaşadıkları için kınama. İddian, imtihanın, güldüklerin gözyaşın olur aziz kardeşim. Lütfen kimseye gülmeyelim, ayıplamayalım. Bir hadis der ki, insanlara güler yüzle selam vermek sadakadır. O zaman üstüne alan herkese selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Hepinizi selamlıyorum.
Şu ölümlü dünyada ne kırılmaya gelir ne kırmaya aziz kardeşim. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Rabbim kimseyi sevdikleriyle imtihan etmesin. Amin. İyi geçinmek iki kişinin kusursuz olmasıyla değildir aziz kardeşlerim. Birbirinin kusurlarını hoş görmesiyle olur. Aziz Oğuz Atay yazarımız böyle diyor aziz kardeşlerim. Ne güzel tanımlamış. İyi geçinmek kusurları örtmekle olur. Kul din kardeşine yardımcı olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz ne güzel söylemiş aziz dostlar. Resulullah Efendimiz buyuruyor, bir dua bin belayı def eder. İşte ben de yürekten dua ediyorum kardeşlerim. Sen bu duayı okuyan kişi ellere muhtaç olma, hastalık nedir bilme, cehennem görme, imansız ölme, kabir azabı görme aziz kardeşim. İstediğin olmuyor diye üzülme aziz kardeşim. Ya daha iyisi olur ya da hayırlısı budur. Çünkü biz her şeyin farkına varamayız bazen aziz kardeşlerim. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et aziz Müslüman kardeşim. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Hazreti Mevlana Hazretleri. Allah ondan razı olsun. Ne güzel söylemiş aziz kardeşlerim. Vereni mağrur, alanı da mahcup etmeyen tek şey sevgidir aziz kardeşlerim. Ve insan içindeki sevginin ağırlığınca insandır. İnsan ne kadar sevebilirse işte o kadar insan olabiliyor aziz Müslümanlar. Sevgiler selamlıyorum hepinizi aziz kardeşlerim. Bazı şeyler talep edilmez, hak edilir. Sevgi gibi, saygı gibi, güven gibi ve bazı şeyler de verilmez, gösterilir aziz kardeşlerim. İlgi gibi, kıymet gibi. Ne kadar güzel bir söz aziz kardeşlerim. Sen gönlünü Allah'a ver, Allah gönlüne göre verir aziz Müslümanlar. Allah var, gam yok. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum aziz kardeşlerim. Yine de güzel insanlar var şu alemde aziz kardeşlerim. Dünya belki de onların yüzü hürmetine dönüyor. Rabbim iyi, vicdanlı insanların sayısını arttırsın. Amin, amin. Allah onlardan razı olsun aziz kardeşlerim. Cennet dört kişi aşıktır aziz kardeşim. Kur'an okuyana, yalanı gıybeti terk edene, fakiri muhtacı gözetene, oruç tutana. Allah'ım bizleri onlardan eylesin aziz kardeşlerim.
Geldiğin yeri unutursan aziz kardeşim, gideceğin yolda kaybolursun. Çünkü nereden geldiğimizi iyi bilirsek, nereye gideceğimizi de daha güzel tespit ederiz. Hepiniz Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Allah korusun aziz kardeşler.